Herkese selamlar. Umarım sizler de iyisinizdir. Kamera karşısında anlatmıyorum çünkü bir nedeni yok, yani canım böyle istedi. Müzik olayına değinmeden önce ilk olarak rap sayfaları tarafından paylaşılan konser kesitleri hakkında konuşmak istiyorum. Bu arada sadece Türkçe rap sayfalarında gerçekleşmiyor. Gidin yabancı rap sayfalarına, insanların ototune, trash yani çöp gibi benzeri yorumlar kullandığını görebilirsiniz. Bu sadece Türkçe rap'e özgün bir şey değil. Hani yorumlarda görüyoruz ya, bunu kaldır, sil tarzında. Beni rahatsız eden durum milletin eğlencesine karışan insanlar arkadaşlar. Geçenlerde Çakal ve Reçkol'ün konser videosuna YouTube'da denk geldim. Daha yeni yayınlanmıştı. Ben de merak etmiştim çünkü ilk konserleriydi. Nasıl sahneyi değerlendirdiklerini görmek istedim. İzledim ve çok beğendim. Sahneye girişleri olsun, insanları eğlendirdiklerinden emindim. İlk konserleri Batuflex ve Label'e kıyasla, yani bunu kıyaslayıp anlayabilirsiniz. Ertesi gün rap sayfaları da Instagram'da paylaşmıştı haliyle. Gittim yorumlara bakayım dedim. Bazı insanların engelli emojisi, cringe, benzeri yorumlar attığını gördüm. Yani güzel kardeşim, beğenmeyebilirsin, en doğal hakkın, fakat daha mantıklı bir yorum ile belirtebilirsin. Bir kere yazarsın olur biter ama bu kadar hater olmanın anlamı yok ki. Senin cebinden para almıyorlar, sana küfür etmiyorlar, rahatsız etmiyorlar, evini basmıyorlar. Hani asıl rahatsız eden şey fazla dinlenmeleri ve para kazanmaları mı? Senin kötü yorum yapman bile onlar için her zaman artı kanka, yani zaman kaybetmene gerek yok. Bunun için ayrı sayfalar açan insanlar da var. Kendinize odaklansanız daha faydalı olabilir. Neyse tabii bir süre sonra kendimi sorgulamaya başlıyorum. Ulan ben niye beğeniyorum? Bilet alıp insanlar günlerce beklemişler o konser için. Belki de cebindeki son parayı konsere ayırmışlar. Yani ben açıkçası oraya giden insanların pişman olduklarını düşünmüyorum. Tabii Çakal sadece bir örnekti. Gidiyorlar Ezhel'e terörist yazıyorlar. Adam yurt dışında bir şeyler deniyor. Hani temsil ettiğini net söyleyemem çünkü dinlenme sayıları aslında tam Amerika'da olsun temsil ettiğinin anlamına gelmez. Daha yolun başlarında kendini geliştirmeye çalışıyor. Yeni soundlar deniyor. Gidiyorlar adamı terörist yazıyorlar. Ototune yazıyorlar. Hani böyle yorumlar görünce de ben hani görmezden geliyorum artık. Yorum bile yazmıyorum arkadaşlar. Bu arada ben de çıkan her şarkıyı beğenmiyorum ama beğenmeme nedenimi mantıklı bir yorum ile sizlere belirtiyorum. Bunu sizler de biliyorsunuz. Sen siyah rengini beğenirsin, başkası kırmızı. Bu durumda senin gidip sen nasıl siyah rengini beğenmişsin lan, zevkini sevdiğim deme hakkın yok. Bir de şunu ilave etmek istiyorum. Videoyu montajlarken fark ettim. Söylemesem olmaz. Hani rapçileri görürsünüz, kültürden, zorluklardan bahsederler. Yıl olmuş iki bin yirmi bir, halen böyle fakir edebiyatı yapıyorlar. Ama baktığınızda konserlerden manyak gibi para kazanıyorlar. Hayatını yaşıyorlar ama dışarıdan öyle göstermiyorlar. Yani bu yüzden bu rapçileri de savunmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim dedim. Lirikalite olayına da değinmek istiyorum. Hazır böyle bir konuyu ele almışken, yok kadınlardan bahsed- bahsediyorlar, yok küfür falan filanlar. Ulan yabancı rapçileri gidip dinleseler, bunları dinlerken kafa sallanıyor, sorun yok. Bir kelimeyi nakaratta yirmi kere tekrarlıyorlar, sorun yok. Türkçesini dinleyince problem. Yok yirmi otuz defa kırk Tekrarlı yok. Jenga şarkısı gibi mesela. Neyse, Türkçe rapte yıllardır piyasada emek veren bazı rapçilerin şarkılarını dinliyorum. Lirikalite sağlam okey ama sound olarak çok sıradan geliyor bana. Hep aynı geliyor. Yok fast flow'dur. Tamam kanka en iyi sen okuyorsun. Yani bana çok sıradan geliyor. Flow'lar aynı. Onun dışında beatler çok eski. Yani yenilik yok. Sıradan geliyor açıkçası. Bazı rapçiler o kadar egolu oluyorlar ki yani kendilerini hiç geliştirmiyorlar. Ezhel bile adam yıllardır listelerde birinci. Buna rağmen yeni bir şeyler deniyor ya. Ya bu durumdayız arkadaşlar. Bu yüzden çok dinlenmiyorlar. Bu yüzden de çok öfkeleniyorlar diğer rapçilere karşı da. Yani yabancı rap çok daha fazla dinlesem de ben müziği dinlerken lirikten çok kulağa nasıl geldiğime bakıyorum. Benim ne kadar eğlendirdiğini. Bir duygusal şarkılarda dinliyorum ama bunlar daha çok Polo G oluyor. Lil T J'dir. Bildiğiniz rapçiler. Bunu gidin çalma listeme bakın arkadaşlar. Bu arada reklam yapıyormuş gibi olayım. Neyse kardeşlerim, yani beni anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Anlamayanlar olacaktır ama yapacak bir şey yok. Ben kendi fikrimi belirtiyorum. Hiçbir onların like'ına ya da dislike beni etkilemeyecektir. Sizlerin de görüşlerini merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Bay bay.